Marmaris Beşiktaşlılar Cemiyeti Beşiktaş'ın 110. kuruluş yıl dönümü nedeniyle yemek düzenledi. Düzenlenen yemeğe Beşiktaş As Başkanı Levent Erdoğan, Disiplin Kurulu Başkanı Turgut Tümer, Yönetim Kurulu Üyesi Erdal Karacan, Teknik Direktör Ziya Doğan, eski futbolcu Ali Eren, eski kaleci Mete Bozkır, eski amigo Şeref Yılmaz ve çok sayıda Beşiktaş taraftarı katıldı. Yemekte Beşiktaş Yönetim Kurulu üyeleri ve eski Beşiktaşlılar taraftarlara tanıtılırken taraftarlar coşkuyla tezahürat yaptı. Gecede bir konuşma yapan Beşiktaş As Başkanı Levent Erdoğan, Beşiktaş'ın son zamanlarda zor günler geçirdiğini belirterek yönetime yeni geldik. Beşiktaş'ı bu günlerinde yalnız bırakamazdık. Zor şartlar altında Beşiktaş için en iyisini yapmaya çalışıyoruz dedi.
Biz varken kimse yoktu. Biz vardık. Beşiktaş vardı. İnşallah 10. 110. Kutlama yılımız Beşiktaş için bir milad olur. Bundan sonra stadımızın yapılmasıyla buna benzer birçok faaliyetlerimizi yürüterekten Beşiktaş Avrupa takımı olacaktır. Bu 110. yıl tüm Beşiktaş camiasına kutlu olsun.
Marmaris benim için çok önemli bir yer diyen Erdoğan, fırsat buldukça Marmaris'e gelerek dostlarıyla görüştüğünü ifade etti.
Güzel bir yöre ve ben kendimi burada buranın halkı gibi hissediyorum. Çok mutlu oluyorum. Marmaris hakikaten yurdumuzun çok sevilen bir köşesi. Ben de Marmaris'te olmaktan, hele Beşiktaşlı olmaktan çok mutlu oluyorum.
Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi Erdal Karacan da bu özel günde Marmaris'te bulunmaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
110 yıldan beri Türk sporunun başlangıcı bence. O bizim tarihimiz Türk sporunun başlangıcıdır. Dönemsel sportif başarılar hiç önemli değil. En büyük biziz. Marmaris'te Beşiktaşlarla beraber olmaktan çok mutluyum. Saygılar sunuyorum.
Beşiktaş Disiplin Kurulu Başkanı Turgut Tümer, Marmaris'te yaşayan Beşiktaşlıların her zaman ön planda olduğunu söyledi.
Beşiktaş sevgisini yayıyorlar. Biz de bunu görmekten son derece mutlu oluyoruz. Arada bir böyle gelip onların mutlu günlerine katılmaya çalışıyoruz.
Beşiktaş'ın eski futbolcularından şimdi ise kariyerine teknik direktör olarak devam eden Ziya Doğan, Beşiktaş'ı Avrupa şampiyonu olarak görmek istediğini ifade ederek Beşiktaş'ın gelecekte Avrupa şampiyonu olmasını istiyoruz. Bu benim en büyük hayalimdir dedi. Eski amigo Şeref Yılmaz da Beşiktaş'ın kuruluşunun 110. yılı olması dolayısıyla 1903 Marmaris Beşiktaşlılar Derneği'nin misafiri olarak Marmaris'e geldiklerini belirtti.
Biraz tribün liderliğimiz ve taraftarlarla ilgili çok güzel diyaloglarımız oldu. Buraya değerli abilerimizle, sevgili eski futbolcularımızla beraber Marmaris Beşiktaşlar Derneği'nin misafiri olarak geldik. Beşiktaş'ın 110. yıl kutlamalarının devamı oluyor burada.
Öte yandan 1903 Marmaris Beşiktaşlılar Derneği de bir yemek düzenledi. Marmaris Beşiktaşlılar Cemiyeti'nin düzenlediği etkinlikte bulunan Beşiktaş'ın önemli isimlerinin hepsi Beşiktaşlılar Derneği'nin etkinliğinde de bulundu. Beşiktaş'ın eski futbolcularından Ali Eren, futbolu yeni bıraktığını ve dernekleri yeni tanımaya başladığını söyleyerek 100. yılda şampiyon olmuştuk. Gönül ister ki 110. yılda da şampiyon olalım ama biz gönüllerin şampiyonuyuz şeklinde konuştu.
Aslında biz sahada kendimizi çok rahat hissediyoruz ama tabii sizlerle burada olmaktan hakikaten çok heyecanlıyım. Yeni futbolu bıraktım, yeni yeni taraftarlarımızı, derneklerimizi tanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Marmaris Beşiktaşlılar Derneği oldu. Bizi buraya davet ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu Beşiktaş'ımızın 110. yılı. 100. yılda şampiyon olmuştuk. Gönül isterdi ki 110. yılda da şampiyon olalım. Ama biz gönüllerin şampiyonuyuz. Gecemiz kutlu olsun.
Gece Beşiktaş Levent Erdoğan ve beraberindekilerin 110. yıl pastası kesmesiyle sona erdi.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Beşiktaşlıyım diyene. Kutlu olsun Beşiktaş.